Sorunun güzelliğine bakar mısınız? Soru gelsin, hep beraber, üçümüz beraber okuyalım soruyu.
Bismillah.
Aşkta gururunu ayaklar altına almaya en müsait olan burç.
Ha, çok severim.
Yani var ya, aşkı uğruna ne gurur tanır, ne kibir <clears throat> yani.
Evet, gurur yapmaz, evet.
Çok garip bir şey. Belki hiç uymayacak zannedeceksiniz ama koç. Koç böyle sinirlenir o adamı ya da o kadını elde edecektir ya. Hiç üşenmeden tak döner. Ne haber aşkım, ne yapıyorsun? Dil döker, dil döker. Asla koç gururu unutur çok severse. Sevmezse zaten gurur murur takmaz gider. Ama en çok yengeçler ve koçlar yapar.
Yengeç geldi benim aklıma direkt.
Ama
Benim aklıma ilk olarak yengeç geldi. Koç'taki bu özelliği bilmiyordum abla.
var, var.
Yengeç kadar emektar ilişkisini kurtarmak için ve gururu bir kenara bırakıp sonuç odaklıdır. Yani ben bunu düzelteyim, mutlu olalım birlikte, işte güzel bir ailemiz olsun, huzurlu. Bunun için her türlü emeği gösteren bir kadın. Karşılığını alamıyor genellikle ve onun için de üzülüyorlar.
Fakat çok koç biliyorum. Ayrılır, ben bu adamı bir daha asla görmem der ya da kadını 6 ay sonra dersin biz onunla barıştık. Tekrar buluşuyoruz.
Zaten ilişkilerde asla olmaz.
<laughs> Hani o kadar büyük konuştun.
Asla olmaz ilişkilerde, asla olmaz. Hiç, hiç tavsiye etmiyorum.
Asla yok. Asla.
Şimdi önce ilişki terapistine soracağım. Sonra 12 burç üzerinden yorumlayacağız.
Evet.
Şöyle, aşık olduğunu nasıl belli eder? Yani bir kişinin
Erkekler mi kadınlar mı?
önce kadınlardan bahsedeceğiz. Sonra burçlara
Evet.
bağlayacağız.
Şimdi kadının duygularını göstermesi zaten beklentisiyle ölçülür. Adam aramadıkça sinirlenir. Adam ilgi göstermedikçe sinirlenir. Çünkü o duyguyu, aynı yoğunluğu erkeğin de yaşamasını ve göstermesini ister. Kadın duygularını açıkça gösterebilen bir varlık, duygusal bir varlık kadın.
Evet.
Asıl mesele erkeklerin aşık olduğunu nasıl anlarsın? Çünkü özellikle bizim toplumumuzda duygularını göstermeyen bir erkek kitlesi var.
Nasıl anlarsın erkeğin aşık olduğunu?
Aramaları artar. Çok yoğun. Seni merak eder. Sana ulaşamadığı zaman tanıştırdığın arkadaşlar varsa onları arar. Her yeri ayağa kaldırır. Çünkü önemlisin, çünkü bir şey hissediyor. Zaten zar zor hisseden varlıklarız. <laughs> Erkek duygusal varlık değil. Bunu hissedince dünyayı ayağa kaldırır. Sürpriz hediyeler almaya başlar. Bir şey söyleyeyim mi? En cimri adam, başkasına cimri olan adam gider aşık olduğunda o kadına hediyelerini alır. Çünkü o sevgisini göstermenin yollarını arar çeşitli. Sürpriz planlar yapar. Hadi işte bilet aldım şu konsere gidiyoruz falan filan. Hiç beklemediğiniz şekilde. Ve hafif hafif gelecekle ilgili konuşmalar yapmaya başlar. Bu 2-3 haftada olmaz bu arada. Yani öyle bir şey yok. Bir erkeğin bir şey hissetmesi 2-3 ay. Yani öyle ilk 2 haftada hemen aşık olan erkek ben hiç görmedim. Bir şey tanıma aşamasında daha o. Erkek sol beyninde olduğu için sağ tarafa, duygu tarafa geçmesi birkaç hafta alıyor. Böyle bir şey var. Daha sonra tabii o kadar duygu yoğun olmaz.
Rötarlı. <laughs> Rötarlı.
Erkekler rötarlı öyle. Fakat daha sonra planlar. Ya işte düşünüyorum da mesela şöyle bir cümle.
Sen de var ya çok iyi bir anne olursun ha gibi. Mesela böyle dolaylı
Çocuğumun annesi
Ha.
mesajlar.
sen olur musun?
Mesela veya şimdi bir yerde oturuyorsunuz, yan masada hani çocuklu bir aile var. Orada çocuğu işte sevdiniz falan. Adam size şöyle diyebilir. Ya çocuğu da çok güzel sevdin, senden iyi anne olur falan. Hep böyle aşık olduğunu gösteren mesajlarla.
Küçük küçük mesajlar.
Ne ya?
Peki mesela 12 burca geldiğimizde senden şunu isteyeceğim Filiz.
Ha.
Mesela bir koç, bir boğa, bir ikizler, bir yengeç aşık olduğunu nasıl belli eder? Soru şurada aslında, ikizler kadının aşık olup olmadığını nasıl anlarız? Ben bunu şöyle 12 burca yaymak istiyorum. Mesela bir koç, bir boğa, bir yengeç, ikizler, akrep, balığa kadar. Nasıl anlatır?
Evet. Şimdi koçlar direkt söyler. Engel tanımaz. Eğer sevdiği varsa, beğeniyorsa çıkalım der, kahve içelim der. Aynı Adil'in dediği gibi rahatlıkla söyler. Boğalar biraz geride durur. Çünkü boğalar için resmin bütünü çok önemlidir. Daha karşına çıktığı zaman atlamaz aşka. İnce, ince hesap da yapmaz. Ama düşünür. Bu adam ya da bu kadın benim formuma uygun mu?
Atlamaz.
Ben buna bir de aşk önemlidir. Benim yüreğimde bir şey kıpırdanıyor mu bu adama diye.
Evet.
Kıpırdanmıyorsa adam saray verse istemez.
Saray verse istemez mi?
İkizler?
İstemez, saray verse istemez. İkizler çok eğlencelidir. Adamla ya da kadınla zeka oyunları, akıl oyunları yapabiliyor muyum? Aynı espriye gülebiliyor muyuz? Aynı şeylerden hoşlanabiliyor muyuz? Sırt çantasıyla yollara düşebiliyor muyuz?
Seyahat edebiliyor muyuz? Evet.
Seyahat edebiliyor muyuz? Ya da aşırı konforla uğraşmıyoruz. Onlar ikizler o zaman aşkını belli eder. Yengeç güzel yemek pişiriyor mu? Ondan sonra sofra güzel mi? Anneme iyi davranıyor mu?
Evet, ona önem verir, doğru.
Ailemin sağlığıyla ilgileniyor mu? Benim ruh durumuma göre hareket ediyor mu? Bunlar çok önemli yengeçler için. Ama yengeçler biraz da romantiktirler. Hani sofra başı muhabbetler, uzun uzun konuşmalar. Yengeçin en sevdiği şey sofra başı muhabbeti. Çocuklardan bahsedeceksin, ailenden bahsedeceksin. Romantizmi ayaklarının altına sereceksin. Yengeçler çok romantik.
Aslanlar?
Aslanlar daha görkemli bir romantik. Onların romantizmi çok farklı.
Nasıl belli eder bir aslan aşkını?
Bakar. Ondan sonra kadın nereye bakarsa ya da getirir.
Bakar.
Kadın ne isterse.
Ha.
O ne demek?
Yani şimdi kadın diyor ki işte ablanız şunu istedi çocuklar getirin falan. Sipariş veriyor sürekli.
O anlamda değil.
Sürekli.
Kadın bir yerden bir şey geçer.
Ay Adil ya, ablanız şunu istedi çocuk.
Hemen böyle hadi bakayım çocuklar, hadi garsonlara falan sesleniyor. Getirin bakayım hadi.
Ay onu kastetmedi canım.
Masayı donatıyor yani. Öyle mi diyorsun? Ben öyle anladım.
Hayır. Kadın şimdi bir şey söyler. Erkek aslan, <laughs> tamam mı? Kadın bir şey söyler. Kadın içinde nüans. Mesela şöyle der. Ben şöyle bir albümü Türkiye'de bulamıyorum. Çok seviyorum o müziği.
Albüm mü?
Albüm mesela.
Kalmadı onlar ya fazla.
Yani ya da bulamıyor.
Ha tamam.
Onu bulur getirir. Tak diye önüne koyar.
Yani aslan erkeği olmazı oldurur.
Evet, evet.
Peki devam edelim.
İkiz Başak.
Başak.
Başak didişmeyi çok sever. Akıl oyunlarını çok sever. Akıllı kadına ve kaliteli kadına ilgi duyar. Kadın onu çok kızdırmayacak. Kızdığı zaman da çünkü narsist aslan Başaklar. Narsizm denen olayını çok dürtükleyip yumuşak karnına basmadığı zaman Başak senin için istediğin her şeyi yapar. Ama yeter ki çok parasına dokunma, çok yumuşak karnına basma.
Maddiyatçı.
Maddiyatçı değil. Para harcamayı çok sevmiyor.
Tutumlu.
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 Peki öyle diyelim.
Tutumlu.
Peki.
Evet. Teraziler, aslanın bir başka modeli. Romantizm, güzel duygular, güzel filmler, güzel. Yani güzel olan her şeyi çok severler ama sonuç olarak da seni seviyorum kelimesini duymak isterler. Bir Başak seni seviyorum kelimesini asla söylemez. Bir aslan söyler, bir ikizler söyler, bir koç söyler. Boğa yerine göre söyler. Yani öyle ayak altı yapmaz.
Yaylar.
Ya, akrepler çok tutkuludur.
Teraziden sonra akrepler geliyor. Pardon.
Akrepler sadece baksın, baksın, baksın yani.
Eritir.
<laughs> Ondan sonra sen o seni sevip sevmediğini anlarsın.
Vay be.
Sadece bakar. Dersin ki bu adam bana aşık.
Bana aşık.
O kadar. Konuşmasın.
Peki.
Yaylar seyahatlerde, yayların ilişkileri çok ilginçtir. Yay çocuktur, sevimli bir çocuktur o. Oyuncaklarıyla. Sen onun en güzel oyuncağısın. Sen o sana bayılır.
Aa.
Onu böyle hani şeydir, <laughs> en üst köşeye koyar. Aman o oyuncağıma dokunmayın, o benim en kıymetlim. Yay öyledir. Yayın sevgisi de değerlidir aslında. Biraz önce bir arkadaşımız mesaj atmış bana, şey diyor. Benim kocam yay diyor. Yayları amma geçirdiniz ha <laughs> diyor. Benim diyor yay kocam, çok da mutluyum diyor. Buradan ona sevgiler. Gerçekten yaylar dünyanın en tatlı insanlarıdır. Böyle bir şey yapmıyoruz. Yaylar sevgisini çok rahat söylerler.
Oğlaklar?
Çok. Oğlaklar biraz ketumdur. Sevse de belli etmez. Bekler. Zamanı var der. Daha bir zaman lazım der. Ona daha kaliteli şekilde yaklaşır. Yani daha stratejiktir oğlaklar. Bir anda senin için sana bağlamaz kendini. Çünkü olur da vazgeçerse ilişkiyi bitirmek zor gelir oğlağa.
Daha stratejik, daha planlı.
Birazcık planlı gider.
Peki kovalar?
Yani evet, kovalar teknolojiyi çok sevdiği için teknolojik aşkları çok meşhurdur onların. İşte animasyonlar gönderir, emojiler gönderir, resimler, müzikler, işte fıkralar falan derken kovayı kendine bağlamaya çalışır. Kovanın en büyük bağlama nedeni teknolojik dahi bir zekası vardır. Hayran olursunuz. Evinizde bir şey bozuktur, ben onu hallederim der. Yani her şeyini halledersin, hayatını kolaylaştırır. Kova ile yaşamak güzeldir ama narsist kısmına kafa kafaya gelirsen sinir olursun. Ona dikkat.
Peki balık?
Balık. Balık duygusallığın tavanıdır. En güzelidir balık duygusallıkta. Aşka aşıktır. Gerçek aşık onlardır. O yüzden romantizmin dibine veya en tepesine seni çıkarabilir. Muhteşemdir ve seni seviyorum kelimesini Az söyler.
Hepsini özetledi.
Peki mesela dedik ya ikiniz de akreple aşk yaşamak çok gerçekten <clears throat> güzel, insanı çok mutlu eder.
Hı hı.
Bir akrep kadınıyla evli olmak hangi konularda şanssız olduğunuzu gösterir demiş.
Şanssızlık.
Evet,
Ha.
Aa, şanssız olan konular abla.
şanssız. Evet, şanssız.
Çevreni sınırlar. Kendi istediği dostlar, kendi istediği konular, kendi istediği arkadaşlarla birlikte olunsun ister.
Müdahale ediyor.
Mesela sevmediği biri varsa, yok onları çağırmayalım, ben ondan hoşlanmıyorum. Hani kocasının birkaç arkadaşı ya da sevdiği kadın adamsa eğer akrep, bak hayatım senin o arkadaşın sana zararlı, ileride sorun yaratır. Sen onunla birazcık arayı mesafe koy der.
Arana mesafe koy.
Yani akrebin dostu ve arkadaşı sınırlıdır. Ve gerçekten de doğrudur ama. Hangi insan için olumsuz düşünürse o olumsuzluklar görülür o kişide.
Yani şimdi bu koyduğu tepkileri kendi hissiyatlarıyla da besliyor.
Evet. Tabii canım, inanılmaz algısı tabii ki.
Ve hislerinde de yanılmıyor diyorsun. Anladım.
Empatisi tavan tavana.
Peki. Yengeç kadınları.
Yengeç.
Evet.
Onlar
Dünyanın en tatlıları.
Çok emektar ya. Çok emektar.
neydi? Aşk emektarı.
Emektar. Aşk emektarı, yengeçler.
Evet, evet. Fedakarlık abidesi.
Şimdi bakın bu programda şunu öğrendik. Yengeç kadınları aşk emektarları, terazi erkekleri aşkı en güzel yaşayabileceğiniz, değil mi?
Evet,
Alfa, alfa.
Alfa erkekler.
aynen.
Bir yengeç kadınıyla bir terazi bir aşk emektarıyla bir alfa erkeği bir araya gelirse ne olur?
Bak çok büyük soru işareti biliyor musun? Nedenini söyleyeceğim. Söyle abla.
Söyle, çok muhteşemdir ama yengeç kadının da şöyle bir şey vardır. O erkeği bağlamak için bütün fedakarlıkları yapar, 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 yapar. Ama alfa erkeği egosu çok yüksek bir erkektir aslında, güçlü bir erkektir.
Evet.
O yüzden yengeçin yaptığı fedakarlıkları <clears throat> onun doğal akışı içinde olması gerekiyordu. Bir kadın anca bunu yapması gerekiyor diyebilir.
Ben abla bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu kadar emek vermeyi seven kadın ki bizim kadınımız, bizim toplumumuzda Türk kadını bunu seviyor.
Ha. Evet, saçımı süpürge ettim olayı.
Bak şimdi bunu özellikle söylüyorum sosyal medyada da biliyorsun. Şöyle bir şey var. Nasıl toparlamayı seviyor evini, barkını falan.
Evet.
Adamı da seviyor toparlamayı. Biraz problemli olduğu zaman adam, kadın da kendine bir uğraş buluyor. Maalesef bunu kabul edelim. Şimdi bazı kadınlarda şu var, bana açıkça danışanlarımın söyledikleri. Alfa sevmiyorum. Neden? Adamda hiçbir sorun yok.
Yok.
Ben neyle uğraşacağım? Biraz problemli olsun uğraşayım. Bak çok ilginç bir şey bu. Bunu konuşmak lazım. Bunu ifade etmek lazım. Alfa dediğin adam kendi ayakları üzerinde duran. Ama kötü bir özelliği vardır, hiçbir şeyine karıştırmaz. Der ki ben kendi hayatımı götürürüm.
Evet işte, aynen.
Çok ideal değil birçok kadın için. Çünkü kadın ister ki biraz da problemli olsun, çok fazla değil.
Ama biraz da problemli olsun. Ben onu çözeyim, halledeyim, sorunlarını gidereyim. Yani toparlamak gibi düşün. Bu sefer de işte sırtlanlar devreye giriyor. Bayağı problemli adamları bir türlü düzeltemeyip depresyona giriyorlar.
Tabii tabii, benim tanıdığım çok var öyle, doğru.
Yani yengeç kadını için alfa çok ideal mi emin değilim. Çünkü yengeç kadını çok emek vermeyi seviyor. Karşısındaki adam zaten hazır.
Yani terazi ideal değil mi yengeç kadını için?
Hazır bir ürün. Ya ideal mi bilmiyorum yani.
Terazi erkeği, terazi mi var peki sonuçta? Bir sürü yengeç erkeği kadını bütün erkekleri tedavi eder.
Hayır, yengeç kadını
Sadece teraziyi değil.
tedavi mi eder?
Tabii ki ruhsal tedavilerini yapar, her şeylerini yapar. Fazla emektar, hepsi seviyor.
Çok emek veriyor. Doktor gibi.
Bugün hakikaten programda öğrendiğimiz bir şey var ki yengeçler aşk emektarları.
Evet.
Evet.
Onlar ilişkilerine, sevgilerine emek harcıyorlar.
Aynen.
Allah da herkesin gönlüne göre versin bütün yengeçlerin.
Amin.
Ama bir sırtlan denk gelirse çok zor.
Amin.
Zaten sırtlan şöyle diyor yengeç kadın için. O yapması gerekiyor. O onun görevi diyor. Yani kadının yaptığı fedakarlıkları görmüyor. O zaman kadın depresyona giriyor.
Anlamaz. Evet.
Peki sırtlan dediğin hangi burçtan çıkar?
Sırtlan dediklerimiz bütün kadınlarla şansını denemeye çalışan, sadakate inanmayan erkekler. Sırtlanı bunları diyoruz.
Başaklardan daha çok çıkıyor, yaylardan çıkıyor.
Özellikle çapkın, zampara burçlardan bahsediyoruz burada.
Evet. Evet.
İşte ikizler dedik, yay dedik.
Kova kadınıyla evleneceğim. Şans mıdır, şanssızlık mıdır diye sormuş Buğra.
Bence şanstır. Çünkü zeki kadınlardır, akıllı kadınlardır, kocasına destekleyici kadınlardır, her şeyi çözümleyici kadınlardır.
Şans, şans.
Bence kova kadınıyla evlenmek gerçekten güzel bir şey. Erkeği neyse düşünmek lazım ama kadını zekidir.
Kova kadını aşk kadını bence yani. Aşk kadını yani.
Aşk kadını, Uranüs uçurur adamı.
Evet, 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 evet.
Tabii yavaş yavaş böyle evlilik mevsimi geliyor ya. Hep evlilikle ilgili sorular var.
Sorular geliyor değil mi? Normal.
Evet. En çapkın burcu merak ediyor musunuz? Biraz sonra onu soracağım. Çünkü sorularımızın arasında o da var. Ama önce aslan kadınıyla balık erkeğiyle evlenmek doğru bir tercih mi onu konuşalım.
Doğru. <clears throat> Aslan kadını, balık erkeği. İkisi de güzelliğe, ikisinde hayatın keyfini, huzurunu seven insanlardır. Bence çok iyi. Zaten daha kimi birlikte bir arada getireceğiz? O olmaz, bu olmaz, bu olmaz derken.
Kimse uyuşamıyor o zaman.
<laughs> Hiç, evet yani.
Öyle bir şey olmaz aynen.
Peki.